Herkese merhaba. Son zamanlarda adını duymayan kalmamıştır herhalde. Derin öğrenme. Hani bazen resmen sihir gibi gelen, geleceği baştan yazacağı söylenen o meşhur teknoloji. Peki bu işin aslı astarı ne? Gelin bugün bu sihirin arkasındaki matematiği hep beraber böyle tane tane en basit haliyle bir anlayalım. Hazır mısınız? Şimdi derin öğrenmeyi böyle sıkıcı, teknik bir tanımla falan anlatmayacağım. Direkt konuya girelim. Gelin işe gerçekten de yok artık bu sihir olmalı dedirten bir sonuçla başlayalım. Çünkü inanın bazen yaptıkları şeyler insana tam olarak bunu hissettiriyor. Mesela bakın iki bin on beş yılına gidelim. AlphaGo diye bir program derin öğrenmeyi kullanarak dünyanın en iyi Go oyuncusunu yendi. Bu yani bu öyle böyle bir haber değildi, resmen bir şok dalgası yarattı. Düşünsenize, insanlık tarihinin en karmaşık, en sezgisel oyunlarından birinde bir makine insandan daha iyi. Hani uzmanlar bile diyordu ki ya bu daha on yıllar sürer. Ama işte derin öğrenme o imkansız denileni aldı ve başardı. Ya da durun size daha da çılgın bir şey göstereyim. Şu an ekranda gördüğünüz yüzler var ya, bu insanlar hiç yaşamadı, onlar gerçek değil. Evet, yanlış duymadınız. Derin öğrenme, milyonlarca gerçek insan fotoğrafına bakıp onlardan ilham alarak tamamen yeni, yüzde yüz inandırıcı ama bir o kadar da sahte insan yüzleri yaratabiliyor. İnanılmaz değil mi? Peki ama nasıl? Yani bu nasıl mümkün olabilir? Bir makina nasıl olur da Go oynamayı öğrenir, hatta daha da ötesi bir insan yüzünü adeta hayal edip çizebilir? İşte şimdi gelin hep beraber bu sihir perdesini aralayalım ve arkasındaki mekanizmaya bir göz atalım. İşin sırrı aslında sihir falan değil. Cevap bize çok tanıdık bir yerden geliyor. Hatta tam içimizden, kendi beynimizin çalışma prensibinden. Her şeyin temelinde veriden öğrenme yatıyor. Peki öğrenme derken neyi kastediyoruz tam olarak? Aslında çok basit. Eldeki gözlemlerden, yani verilerden yola çıkarak genel bir kural ya da bir desen bulma süreci. Tıpkı bizim hayattaki tecrübelerimizden dersler çıkarmamız gibi bir şey. Gelin bu süreci çok ama çok basit bir örnekle somutlaştıralım. Tesisatçı faturası analojisi diyelim buna. Şimdi diyelim ki arkadaşınız iki saatlik bir iş için tesisatçıya iki yüz elli dolar ödedi, siz de üç saatlik bir iş için üç yüz elli dolar ödediniz. Elimizde iki tane veri var. Hmm, şöyle bir bakalım. Arada bir saatlik bir fark var, fiyatta da yüz dolarlık bir fark. Aha, demek ki bu tesisatçının saatlik ücreti yüz dolar. Peki iki saatlik iş için iki yüz dolar alması gerekirdi ama iki yüz elli almış. O zaman anlıyoruz ki bir de elli dolarlık sabit bir servis ücreti var. Bakın ne oldu? Sadece iki tane faturaya bakarak bir kural keşfettik. Artık bu tesisatçının gelecekteki faturalarını kolayca tahmin edebiliriz, değil mi? İşte size basit bir model.
İşte derin öğrenmenin yaptığı şey de temel olarak tam olarak bu. Ama ufacık bir farkla. O iki tane fatura yerine milyonlarca, hatta bazen milyarlarca veri noktasına bakıyor ve bulduğu kurallar da bizim tesisatçı örneğindeki gibi basit bir matematik hesabı değil. Aksine inanılmaz derecede karmaşık, çoğu zaman insan gözünün asla fark edemeyeceği gizli örüntüler.
Peki madem bu veriden öğrenme fikri bu kadar temel bir şey, neden son on yılda duyuyoruz adını sürekli? Neden şimdi bir patlama yaşandı? Ha, işte bu patlamanın çok özel bir reçetesi var. Aslında üç tane ana malzeme bir araya geldi ve tabiri caizse mükemmel bir fırtına kopardı. Birincisi, internet sayesinde elimizin altında biriken devasa, akıl almaz boyuttaki veri. İkincisi, aslında oyun oynamak için tasarlanan ama paralel hesaplama gücüyle bu iş için biçilmiş kaftan olan G P U'lar, yani güçlü işlemciler. Ve üçüncüsü de işte bu devasa veri ve işlem gücünü sonuna kadar kullanabilen gelişmiş algoritmalar. Sadece şu tabloya bir bakın. Aradaki farkı daha net göreceksiniz. bin dokuz yüz yetmişlerde en büyük veri setleri yüzlerce veriden oluşurken bugün, bugün sosyal ağlardan gelen terabaytlarca, yani trilyonlarca veriden bahsediyoruz. Peki ya işlem gücü? Saniyede yüz bin işlemden saniyede katrilyon işleme çıkmışız. Bu, bu resmen üssel bir büyüme. İşte bu inanılmaz artış derin öğrenme dediğimiz o canavarı besleyen yakıt oldu. Reçetemizin son malzemesi olan algoritmalar da boş durmadı tabii. Onlar da bu süreçte bir evrim geçirdi. Tıpkı beynimizdeki nöronlar gibi katman katman çalışan yapay sinir ağlarına dönüştüler. Bu yapı sayesinde de o devasa veri yığınını ve inanılmaz işlem gücünü en verimli şekilde kullanabilir hale geldiler. Peki, tamam. Elimizde devasa veri var. Canavar gibi işlem gücü var ve çok akıllı algoritmalar var. Bunların hepsi bir araya gelince ne oluyor? Ortaya ne çıkıyor? Gelin şimdi bu yeni süper gücümüzün gündelik hayatımızda nerelerde karşımıza çıktığına şöyle bir bakalım. Mesela telefonunuza Hey Siri ya da OK Google diye seslendiğinizde ya da bir toplantı kaydını otomatik olarak metne dönüştürdüğünüzde işte o arka planda çalışan sihirbazın adı derin öğrenme, İnsan konuşmasının o karmaşık yapısını, farklı aksanları, vurguları hepsini anlamada resmen bir devrim yarattı. Veya başka bir örnek, yabancı dilde bir web sitesine girip bu sayfayı çevir butonuna bastığınızda saniyeler içinde karşınıza çıkan o çeviriyi düşünün. İşte orada da yine derin öğrenme iş başında. Diller arasındaki o incecik nüansları, yapısal farkları anlıyor ve şaşırtıcı derecede akıcı çeviriler yapıyor. Resmen aradaki dil bariyerini kaldırıyor. Ve tabii ki görme yeteneği. Yani bir makinanın bir fotoğrafa bakıp ne olduğunu anlaması. Bu sosyal medyada yüzünüzü otomatik olarak tanıyıp etiket önermesinden tutun da bir doktorun röntgen filmine bakıp insan gözünün kaçırabileceği ufacık bir kanserli hücreyi tespit etmesine kadar uzanan inanılmaz geniş bir yelpaze. Makinalar artık bizim gibi dünyayı görüyor ve anlıyor. Hatırlarsanız en başta AlphaGo'dan bahsetmiştik ya, o sadece başlangıçtı. Bugün satrançta, Go'da, hatta işin içine blöfün ve psikolojinin girdiği poker gibi oyunlarda bile makineler en iyi insan oyuncuları dize getiriyor. Bu bize neyi gösteriyor? Bu teknolojinin artık sadece saf hesaplama gücü değil, aynı zamanda stratejik düşünme yeteneği de geliştirdiğini.
Peki şu online alışveriş sitelerinin size şunu da beğenebilirsiniz diye gösterdiği ürünler ya da film bölü dizi platformlarının bir sonraki favori dizinizi nasıl olup da bu kadar isabetli tahmin ettiğini hiç düşündünüz mü? Sanki aklınızı okuyorlar, değil mi? İşte cevap yine aynı. Sizin ve size benzeyen milyonlarca insanın zevklerini, alışkanlıklarını öğrenen o akıllı, derin öğrenme modelleri. Gördüğünüz gibi derin öğrenme şimdiden hayatımızın her yerinde ve onu dönüştürmeye başladı bile. İyi de bundan sonra ne olacak? Sırada ne var? Gelecek bize ne getirecek? Belki de en büyük, en sarsıcı değişim teknolojinin gücünden ziyade ona ne kadar kolay ulaşılabildiği ile ilgili. Bakın şöyle bir düşünün. Daha birkaç yıl önce bir doktor öğrencisinin aylarını hatta yıllarını alan karmaşık bir model kurmak, bugün on satırdan daha az bir kodla herkesin yapabileceği bir şey haline geldi. Bu inanılmaz bir şey. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bu inanılmaz derecede güçlü araç artık sadece birkaç tane dev teknolojik şirketinin tekelinde değil. Geliştiricilerin, araştırmacıların, sanatçıların, girişimcilerin, hatta sizin gibi bu konuyu merak eden herkesin elinde ve bu hayal gücümüzün sınırlarını zorlayacak yepyeni kapılar açıyor. O zaman gelin bu bölümü şu kışkırtıcı soruyla kapatalım. Bu kadar güçlü bir araç artık neredeyse herkesin elindeyken sırada inşa edilecek o büyük, devrimsel şey ne olacak? Ve belki de daha önemli bir soru, o devrimi başlatacak kişi neden şu anda beni dinleyen siz olmayasınız?